T C Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? beşinci sınıflarla arkadaşlar fen dersindeki konulara bakıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki artık beş ve altıncı sınıflara özel e, bir kanala çevirdik e, bu YouTube kanalını. Daha önce hep beşinci sınıflara e, yapıyorduk. Şimdi e, altıncı sınıfları da kapsıyor arkadaşlar e, bu kanal. E, o zaman arkadaşlar fen dersindeki konulara bakacaktık. Bugün e, tema tema sizlere anlatacağız. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. E, bu arada yeni e, eğitim öğretim yılınız hayırlı olsun diyoruz. O zaman başlayalım arkadaşlar. Evet. İlk temada arkadaşlar e, ne var? Gökyüzündeki komşularımız var. Bu temamızda arkadaşlar güneş, dünya ve ayın hareketlerini, özelliklerini ve yapılarını öğreneceğiz arkadaşlar. Evet.
Bu arada arkadaşlar ee, biliyorsunuz dördüncü sınıfta da Güneş, Dünya ve Ay'ı siz öğrenmiştiniz. Ancak ee, biz altıncı sınıfta, daha doğrusu pardon beşinci sınıfta ee, biz bunu daha detaylı bir şekilde öğreteceğiz. beşinci sınıfta daha detaylı bir şekilde öğrenecek, öğreneceksiniz arkadaşlar. Ee, örneğin güneş lekeleri var mesela. Ee, daha sonra dünyanın özellikleri ve ayın özelliklerini de detaylı bir şekilde ince, inceleyeceğiz arkadaşlar. Ee, bu sene de umarım güzel geçeceğini umuyorum arkadaşlar.
Evet, o zaman arkadaşlar diğer bir temamıza.
Yani arkadaşlar ikinci temamıza e, geçelim. İkinci temamızda da kuvveti tanıyalım var. E, yani kuvvet ve kuvvetin ölçülmesi, kütle ve ağırlık ilişkisi ve sürtünme kuvveti var arkadaşlar.
Ee, mesela arkadaşlar e, bu temadaki ilk konuya e, bir bakalım. Şimdi nedir bu e, kuvvet ve kuvvetin ölçülmesi arkadaşlar? E, mesela e, bir top böyle e, kaygan bir zeminde yuvarlanıyorsa, e, hatta şöyle bir e, bir dakika top alalım. Evet, bir top arkadaşlar şöyle bir kaygan zeminde yuvarlanıyor ya. Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, bu zeminden kaynaklı sürtünme kuvveti zeminle e, top arasında oluyor. Mesela baktık klavyeye. Klavyeye de attık. Bakın gördüğünüz gibi ne oluyor? Pürüzlü bir zemin olduğu için daha zor ilerliyor.
Daha zor ilerliyor.
Evet. Ee, yani arkadaşlar bu şekilde kuvvet ve kuvvetin ölçülmesi. Kütle ve ağırlık ilişkisi. Kütle ve ağırlık birbirinden farklı şeylerdir arkadaşlar. Sürtünme kuvvetinin de olumlu ve olumsuz yönlerine bakacağız. Hepsinin e, tanımlarına da bakacağız arkadaşlar. <clears throat>
E, aslında arkadaşlar kütle ayrı, ayrı şeydir. Ağırlık fark, e, farklı şeydir. E, yani bunlar e, aslında aynı şey olarak biliyor olabilirsiniz. Ancak kütle farklı bir şey, ağırlık da tamamen farklı bir şeydir arkadaşlar.
Evet, kütle ve ağırlığın hem tanımını öğreneceğiz hem nelerle ölçülüyor bunlar. Ee, pazarcılar hangi aletle ölçüyor e, ağırlığı arkadaşlar. Bunun gibi şeylere bakacağız.
O zaman üçüncü temaya geçelim arkadaşlar.
Evet, üçüncü temada da arkadaşlar canlıların yapısına bir yolculuğa çıkıyoruz arkadaşlar sizlerle birlikte. Hücre ve organeller, destek ve hareket sistemi, hücre, doku, organ, sistem, organizma. Peki bunlar nedir arkadaşlar? Bunlar ee, üçüncü temada bulunan konular diyelim kısacasına. Mesela arkadaşlar destek ve hareket sistemine bakalım öncelikle. Destek ve hareket sistemi arkadaşlar <clears throat> vücudumuzda e, bulunan kemikleri kapsıyor. E, üç çeşit kemik vardır. E, hücre organellerine geldiğimizde de
E, hücre yani arkadaşlar hücrenin içinde organeller var. E, yani bitki hücresi ve hayvan hücresi olarak e, bu değişebiliyor. Yani e, bitki hücresi farklı, e, hayvan hücresi de farklı bir şekilde arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Bunu da ileriki derslerimizde e, öğreneceğiz arkadaşlar. E,
ve arkadaşlar şimdi de geldik hücre, doku, organ, sistem, organizma mantığına. Hücreler birleşerek dokuyu, dokular birleşerek organı, sistemler de e, birleşerek organizmayı oluşturuyor arkadaşlar. Tabii ki organlar da birleşik sistemi oluşturuyor. Evet, yani buna da hücre, doku, organ, sistem ve organizma diyoruz. Evet, diğer bir temaya geçelim.
arkadaşlar dördüncü temada e, ışığın dünyasına bir göz atıyoruz arkadaşlar. Işığın dünyasına bir bakıyoruz arkadaşlar. E, yani bu dördüncü temada da arkadaşlar yazılı e, yazılımız olacak. Bizim e, daha doğrusu ikinci döneme geçmiş olacağız arkadaşlar. E, ışığın yayılması var. Yani ışığın doğrusal ilerlemesi, ışığın maddeyle etkileşimi, tam gölgenin oluşumu arkadaşlar. E, dördüncü temada ışığın dünyasında e, var arkadaşlar. Mesela ışık doğrusal yayılıyor ve her yöne yayılıyor arkadaşlar. E,
Evet, bu bizim çok işimize yarayacak arkadaşlar bu bilgi. Ee, ışık her zaman doğrusal ve her yöne ee, yayılıyor diyelim.
e, hatta arkadaşlar e, fen derslerinizde e, deneyler yapabilirsiniz öğretmeninizle.
Ha, hatta biz de bir e, deney gösterelim mi?
Öğretmeniniz yaptırabilir.
Yani deney dediğim e, bir gerçeği e, ortaya çıkaralım da diyebilir. Ortaya çıkan bir gerçeği size gösterelim arkadaşlar.
Evet.
Şöyle bir <clears throat> ne alalım?
Ka- kalem veya e,
İlk önce arkadaşlar şeyi gösterelim. Ee, ışığın doğrusal yayılıp yayılmadığını. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Şuradan baktığımızda arkadaşlar buradaki ışık gözüküyor mu yoksa gözükmüyor mu arkadaşlar sizce?
E, gözükmüyor arkadaşlar. E, ben cevap verdim ama.
Evet, çünkü ışık doğrusal yayın yok. Bakın kaleme baktık. Bak kalemden gözükür arkadaşlar ışık. Koyarsak.
Evet, e, tam gölgenin oluşumunda da opak maddeyi inceleyeceğiz. E, opak madde tam gölgenin oluşumunu destekler. Daha doğrusu tam gölgeyi oluşturur. Ayrıca ışığın maddeyle etkileşimine de bakacağız arkadaşlar. E, daha ilerleyince de e, ikinci dönemin sonlarında da e, artık yine e, yazılımız olacak ve ikinci dönemin sonuna da yaklaşıyoruz yavaş yavaş arkadaşlar. Ee, örneğin arkadaşlar opak madde e, bir top sayılabilir. Mesela ışığı e, içinden göremiyoruz arkadaşlar. Ancak bunu daha, daha da e, güzel bir şekilde anlatabiliriz arkadaşlar. Örneğin şöyle bir karton alalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kartonda şu anda el sallıyorum ben. E, <coughs> ancak o el salladığımı <laughs> siz göremiyorsunuz arkadaşlar. Evet. E, çünkü karton opak bir maddedir.
Yani ışığı geçirmez arkadaşlar. Mesela saydam maddelere de bakacak olursak su ve cam örnek verilebilir arkadaşlar.
E, yarı saydamı da dördüncü temada öğreneceğiz. Yağlı kağıt, e, tül perde gibi arkadaşlar daha detaylı incelemesini tabi diğer derslerimizde yapacağız arkadaşlar.
O zaman diğer temamıza geçiş yapıyoruz.
Beşinci temada maddenin doğasına bakıyoruz. Taneciklerin konumu, taneciklerin boşluklu yapısı, taneciklerin hareketi.
Evet, taneciklerle ilgili bir sürü şey var. Burada aslında maddenin hallerini öğreneceğiz arkadaşlar. E, maddenin hareketlerini öğreneceğiz. E, taneciklerin hareketini, boşluklu yapılarını öğreneceğiz aslında arkadaşlar. E, bir de ısı ve sıcaklığın farklı kavramlar olduğunu, yani ısı ve sıcaklık arkadaşlar <clears throat> kütle ve ağırlık gibidir. Ee, ısı ve sıcaklık farklı kavramlar. Bunu da öğreneceğiz. İşte ısının tanımı, sıcaklığın tanımı, ısı alınıp verilebiliyorken sıcaklık alınıp verilemez gibi bilgiler öğreneceğiz arkadaşlar burada. <clears throat>
E, arkadaşlar ısı ve sıcaklık e, aslında ben de e, beşinci sınıf olduğum zamanlarda arkadaşlar e, ısı ve sıcaklığın aynı kavram, ol, kavram olduğunu sanıyordum. Ancak sonradan bunu anladım ki e, ısı e, farklı bir kavram, sıcaklık da farklı bir kavram. E, bunu daha detaylı incelemesini, anlatımını e, canlı yayınlarımızda ileriki zamanlarda beraber yapacağız arkadaşlar. Ayrıca bilgi yarışmaları da canlı yayınlarımızda yapıyoruz. Bunu da söylemeyi unutmayayım arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar beşinci temada ısı akışını da e, detaylı bir şekilde e, işleyeceğiz. Canlı yayınımızda arkadaşlar.
Ee, o zaman arkadaşlar çok uzatmadan, sizleri de bekletmeden e, hemen altıncı temamıza şöyle bir geçiş yapalım. Evet.
Altıncı temamızda arkadaşlar yaşamımızdaki elektriğe bakıyoruz. Burada devre elemanları, basit elektrik devresi ve ampul parlaklığını etkileyen değişkenler oluyor. Bu arada son temamız, altıncı temamız arkadaşlar. Ee, a, e, ampul parlaklığını etkileyen değişkenler ne olabilir? Ee, mesela arkadaşlar bir pil ampulü yakıyor biliyorsunuz. Ee, buraya bir pil daha eklersek arkadaşlar daha fazla mı yanar yoksa daha az mı yanar arkadaşlar? Ee, yani ampul parlaklığını etkileyen değişkenler bunlardır arkadaşlar.
Evet, geldik bir videonun sonuna daha.
Arkadaşlar ee, bugünkü videomuz burada bitti. Ee, bugün beşinci sınıfta neler öğreneceğinizi e, size anlattık. Konuları anlattık. Ee, siz de e, bunları tekrar edebilirsiniz. O zaman arkadaşlar sağlıcakla kalın. T C Akademi ile kalın. Hoşça kalın.